Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden evet yayın yapmaktayız. Koyun Keçi Platformu sayfası olarak kendi koyunlarımızı bugün kırkıyoruz. Konu komşu, eş dost, makinesini kapan, makinenin sesini duyan gelmiş. Hepsinden Allah razı olsun. Yakışıklısı, mankenlisi, sportmeni. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi 10 numara 5 yıldız kırkım oldu. Hepsinden Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, kırkımımızı yapmış bulunmaktayız. İkinci kırkımlarımızı. Evet, hayırlısıyla kazasız belasız kırkımlar bitmiş durumda. Evet. Baş çobanımız, baş kayamız burada hazırda bekliyor. Biraz sonra sürüyü salacak. Allah'ın izniyle koyuna çift karın yaptıracak gene.
Hadi bakalım.
<laughs> Evet Ahmet abi, seni de şöyle kameralara alalım. Allah razı olsun.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Yine beni bugün de yalnız bırakmadın. Allah razı olsun.
Her zaman, her zaman.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırkımızı bugünlük burada bitiriyoruz. Evet Erman Toroğlu, sen ne diyorsun bu hususta? Evet, şöyle bir kaldır bakalım, akşama halı saha maçımız var mı?
Yok be. Yok yok.
<laughs> Tamam bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar. Kırkımlarımız burada bu şekilde devam ediyor. Evet.
Domates tarlasında koymuş paşa beyran seyrediyorduk abi öyle.
Salya çok salya.
Bana da gösterdi.
Evet, bu şekilde. Komşu köyden kardeşimiz gelmiş, Emrah Kula. Her zaman evelallah bir telefon kadar yakın bana, hiçbir zaman için yalnız bırakmıyor. Evet Emrah. Şöyle bir bak bakalım.
Kolay gelsin Ahmet abi.
Allah razı olsun. Salih sattan <laughs> sertifikalı. <laughs> Salih. Evet arkadaşlar. Öteki, evet ne diyorduk? Gebe koyunda sıkıntı olur mu deniyordu, hani gebe koyun kırkılmaz. Sabahleyin tabii kırktık mesela koyunları, bir taraftan kırktık. Ya bu yakındı mesela. Hiçbir sıkıntı olmadan sağlıklı gayet anasını emdi. Sonunu da atmış durumda. Kuzu da gayet sağlıklı emmiş durumda. Evet arkadaşlar, burada kuzulu koyunlarımız. Kırkımımızı bugünlük ikinci kırkımı bitirmiş bulunmaktayız. İlkbaharda Allah nasip kısmet ederse Artık bu sene kendi kırkımımızı bitirmiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, burada da işte bir adet gebe koyunumuz var. Gayet sağlıklı bir şekilde kırkımını yaptık. Hiçbir sıkıntı olmadan. Evet. İkinci kırkım tabii ki çok önemli. Yazın tozu, kiri sırtlarında oluyor. Bunların temizlenmesi için, koyunların rahatlaması için ikinci kırkımı önemsiyoruz her zaman için. Evet. Ne diyoruz? Fazla uzatmıyoruz. Fazla söze gerek yok. Hoşça kalın, dostça kalın. Beni takipte kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.